Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gen yükseltme yapacağız. Bu kanala yeni başladım arkadaşlar, Egemen Kavalcı iki olarak. Buraya vlog da gelecek, her şey gelecek arkadaşlar. Oyun da gelecek, belli olmaz. Neyse, şimdi gen yükseltmemize geçelim. İlk önce bir Royal Rivals hani etkinliğimizden paket var. Ona bir geçelim. Ben ligi bir mi açsam? Bundan seri açacağım arkadaşlar. İnşallah, inşallah güzel bir şey çıkar. Coins gelmedi. Çok iyi. Bastık. İnşallah yüz dörtlük gelir. Yüzgen verdi. Biraz sesini kısayım arkadaşlar. Yüzgen verdi verdi. Böyle de çok tam olmadı. Verdi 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 oldu. Çok iyi arkadaşlar. Ve belki bir kez daha açarız. Şimdi pazara gidiyoruz ve buradan tabii ki de ucuz transferler yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlar satılmış. Ama sıkıntı yok. Santraforumuz iyi arkadaşlar. Belki daha güçlü alırız. Kalemiz çok kötü. Onun yerine bir kale alacağız. Ve arkadaşlar yani yeni etkinlikten daha çok sık sık almayı planlıyorum. Bir de sağ orta saha sol orta saha dizilişine geçeceğim arkadaşlar. Hemen bir geçelim. Takımımı anlatıyor. Bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Takımımızda en son nereye bakıyorduk? Buraya değildi. Bir saniye arkadaşlar, bir ses olabilir. Kaleciye bakıyorduk ya da ben bir şey yapıp geleceğim. Arkadaşlar hatırladım. Dizilişe, diziliş değiştirecektik. Bu değil dizilişimiz. Ama bunun gibi bir şey. Kusura bakmayın seslerden dolayı da arkadaşlar. dört beş bir galiba olabilir. M F olacaktı diziliş arkadaşlar ya. Ben o dizilişi bulayım. Hemen tekrardan geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iki türde bir dizilişimiz var. Birincisi dört üç üç gizli santrafor, sağ kanat, sol kanat, M D O, M O. Bir tane de dört bir dört dört bir dört dört bir bir atak dizilişi var. Sol orta sahalı. Hangisi uyumluysa sol orta saha alırsam, kusura bakmayın arkadaşlar, hastane yanımızda. Eğer sağ orta saha birini alırsam sağ orta sahaya gideceğim. Sağ kanat birini alırsam sağ kanata gideceğim arkadaşlar. Neyse, ilk önce bir sağ orta saha mı sol orta saha mı sol kanat transferi yaparsak ona göre dizilişimizi seçeriz. Evet arkadaşlar, M O O'ya gerek duymadım. Belki bunu alabilirim. Rabiot var. Yusuf Yazıcı'yı da alabilirim. iki M F'li var mıydı? Bak Sane, Leroy Sane. Evet arkadaşlar. İlk transferimiz Kane olsun. İlk transferimiz bu oldu arkadaşlar. Bakalım ikinci transferimiz kim olacak? Ziyech'ten kötü bu. Bakalım sol kanatımız Cheryshev olsun. Ama bir bakalım daha ucuza var mı? iki yüz doksan ikiye var arkadaşlar. Yani bizim için coins gerek yok o kadar şey abartmaya. Dante alsam mı? Dante de alayım. Takımı komple bir yenileyelim arkadaşlar. Santrafor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Sobolev'i alayım mı? Almayacağım. Çünkü çok kötü. Arkadaşlar sağ kanata da hani sol kanat çıktı herhalde. Yo, bize M F çıktı, verdi. Bu da sağ kanat verdi olsun diyeceğim. Tabi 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 ki de bulabilirsek arkadaşlar. O yüzden e, şimdi bir sağ kanat aratalım. Bakalım kimler çıkacak. Verdi çıktı, o çıktı. Bakalım var mı? Yoksa Bryant'i alacağım. Çünkü ucuz. Bir saniye arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o kadar aradım ama bulamadım. Bunu alalım. yüz altmış beş bin ne kadar ucuz arkadaşlar. Kes kes kes. Ananızı.
beş kırk altı, beş kırk dört, beş kırk üç. Evet arkadaşlar. Pozisyon şimdi sol kanat yapacağız. Sol kanat almıştık biz aslında. Ama bakacağım Leroy Sané var mı? Leroy Sané yoksa hiç sıkıntı değil. O yüzden hızlı gidiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yolun ta burada müzik açıp geziyorlar ya ya. Çok haksızlık biliyorum ama kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi M D O'ya bakalım. M D O'da şu anlık yok. Burayı dört yüz bin yaparsak çıkar mı? Bir tane çıktı arkadaşlar. Aslında iki tane çıktı. Hangisini alsam? Arkadaşlar ben Rabiot'tan yöneyim. Rabiot'u seviyorum. Rabiot'u alalım arkadaşlar. Şurada üç yüz yetmiş beşi görmüşken bastık ve aldık. <clears throat> Şimdi fiyat kalabilir. M O'lara geçelim. M O'larda Chamberlain. Tabii ki de parlayanını alalım. Chamberlain bayağı iyi arkadaşlar. Başka Fofana'yı alsam mı? Başka yoksa Fofana'yı alacağım arkadaşlar. Başka da yok galiba. Neyse arkadaşlar, Fofana'yı da sizlerle birlikte takımımıza katalım. Kaç para olduğu fark etmez arkadaşlar. Basalım, alalım gitsin. üç milyonumuz kaldı. Sağ beke bakalım. Sağ bek kim var? Arkadaşlar bildiğiniz bu ligi komple kuruyorum. Yani bu etkinliği komple kuruyorum. Çünkü buradan çok ucuz var. Bunu da arkadaşlar hani üç yüz seksen sekiz bine alalım. Zaten çok bir değeri kalmamış. Değer bu iyi ya. Sol beke de arkadaşlar bunu katalım takımımıza. Hani ben buraya gen aratmışım ama bu çıktı. Olsun. Bir şöyle bir bakayım. Hızlıca bakayım arkadaşlar. Sizin gözünüzün önünde. Bundan başka yok. üç yüz kırk dokuz bini bastık ve aldık arkadaşlar. Şimdi kale transferi yapmış mıydık? Yapmadık galiba. Kale transferi yapalım arkadaşlar. Kaleye Muslera'yı Alacağım ya. Muslera'yı alacağım. Ya da Dean Henderson'ı alacağım. O daha doğru olur. Çünkü resmen o etkinlikten gittik. Bakalım Dean Henderson var mı? Şu an geziyorum. Bakıyorum. Dean Henderson yok. Ama ilk önce bir takıma dizelim arkadaşlar. Bakalım kimleri almışık. Hemen geçiyoruz. Şimdi kale almamıştık. Doğru. Sol kanat Cheryshev. Ama dizilişimiz belli oldu arkadaşlar. Dizilişimiz dört üç üç gizli santrafor. Dizilişimiz belli oldu. M F'ye geliyoruz. on dereceli verdiği takımımıza koyuyoruz arkadaşlar. Salah'ı da çıkartıp Brian'ı koyuyoruz. Kimyamız pek tam olmadı ama bunu koyalım. Buraya da tekrardan Fofana'yı koyalım arkadaşlar. Becerilerini basacağız. Rabiot'u koyduk. Sol beke geldik. Sol bekte görmüş olduğunuz gibi Marcos Alonso. Sağ beke geldiğimizde Range. Stoper'e geldiğimizde Dante mi? Bu beş bir dağıtıyor galiba. Aynı. Bunu koyalım. İngiliz olsun. Bunun yerine bunu koymaya gerek var arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar. Bir tek galiba kale transferi kalmış ve sağ kanatta arkadaşlar. Sağ kanatta bu etkinlikten olsa tamamen etkinliği tutturmuşuk arkadaşlar. Tabii ki de Dean Henderson varsa, yoksa Muslera'yı alacağız. Bir arkadaşlar fiyat olarak biraz fazla arttıralım. Bakalım var mı? Yoksa arkadaşlar Muslera'yı alalım. Rahat edelim. Hiç sıkıntı yok zaten. Muslera da kraldır. Bizim Süper Ligimizin kalecisi. Galatasaray'ın kalecisi yani. Şu an bakıyorum ama hani göremiyorum. Dean Henderson hep satılmış.
Bir şuraya tüm etkinlikleri silip de şu etkinliği yapalım. Dean Henderson, hatta Arias. Arias, aynen Arias'ı alamadık. Gözümüzün önünde kaçtı. üç yüz seksen bine. Dean Henderson'ı da alamadık. Burada alabilecek miyiz? Alabildik çok şükür. Şimdi arkadaşlar bunu da kalemize koymaya geçelim. Kaleye koyalım. Çok iyi görüyorsunuz arkadaşlar. Son bir kez de sağ kanat bakacağım arkadaşlar. Bryant'i biliyorum çok ucuza aldım. Ama hani sağ kanatta bu ligden olmazsa hatırımız kalır. Verdiğimi alsak Herman'ı alalım bence. Aynen Herman'ın aldık arkadaşlar. Bir buçuk milyon coins'imiz kaldı. O kadar güzel bir yükseltme yaptık ki arkadaşlar. İnanılmaz. Şimdi becerilere geçelim. Becerilerden müdahale Dante ile ikili arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, ben bir işimi halledeyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunu beceriyi bastık. Çeviklikte Herman var. Seviyede atlamamız müthiş ya. Tam videoda. Bunu da bastık. Bakalım yedi seviye oldu. Yok edici Rabiot varmış. Basalım. Çok kez seviye atlayacağız muhtemelen arkadaşlar. Reaksiyonda da biri var. Reflekste de Henderson var. İyi seviye atladık mı? Evet. Seviye birçok kez atlayacağız dedim arkadaşlar. Bunu da bastık. Şimdi Verde'de Verdi. Buna da bir basalım. Bunu da altı seviye yapabildik. İki yönde bu varmış. Bunu da basalım arkadaşlar. Hani sıkıntı olmaz. Ben bir yükselteyim arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu da yedi seviyeye kadar bastık. Şimdi sırada hücum var. Onu da basıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu da yükselttik. Sırada gene düşük biri var. Onu da yükseltip hemen geliyorum. Daha çok yükseltecek varsa onları da yükseltiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, bütün becerileri bastım. Bakalım kaç gen olduk. Hazırsanız geçiyorum. Tahmin ede tahminlerinizi bekliyorum arkadaşlar yorumlara. Tabii ki de izlenirse. Neyse arkadaşlar, hadi geçelim. Ve yüz yedi gen olmuş arkadaşlar, görüyorsunuz. Tamamen yüz yedi geniz. Takım bildiğiniz bildiğiniz takımımızın adı belli. Takımım değil ya. İlk biri. İyi koyabiliyor muyuz? Bu iyi ya. Evet arkadaşlar, takımımızı geliştirdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Size gördüğümüz olduğunuz gibi beş milyonla müthiş bir takım kurdum arkadaşlar. Belki daha iyi de kurabilirdim. Kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tekrar söylediğim gibi kanala like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.